Aslında veli çocuğun e, bilgi konusunda gelişiminden ziyade sadece ebeveynliğini yapmalı. Biz velilerimizle bunu çok konuşuruz. Ne olursunuz siz evde anne baba olun, öğretmenliği bize bırakın. Bazen kayıtlar esnasında şöyle muhabbetler çok olur. İşte hocam evde biz şu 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 setleri yaptık, şunları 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 yaptık. Hani bazen böyle şakalaşırız ailelerimizle. Deriz ki bize çok gerek kalmamış, siz evde zaten gerekeni yapmışsınız. Ee, bilgiyi sadece kitap başında öğrenilen bir şey olarak görmek herhalde bizim en büyük tehlikelerimizden biri. Aslında bilgi toplumda öğrenilen bir şey. Evet, kitap başında dikkat çalışmaları, zeka çalışmaları, çocuğun akademik anlamdaki eğitimleri tamamlanabilir. Fakat okul dediğimiz şey aslında sosyal beceriyle bilginin bir arada geliştiği bir yer. Dolayısıyla bu sosyal beceriyi evde veremediğimiz için okullara muhtacız. Burada rolleri iyi ayırt etmek lazım. Evde öğretmenliğe soyunan bir anne istemeyiz. Evde anne isteriz. Burada da öğretmenlerimizden siz onların ebeveynleri değil öğretmenlerisiniz deriz. Çünkü bir anaokulu öğretmeninin de en büyük handikaplarından biri aşırı duygusal bağlanmadır. Ee, iki tarafın da bu konuda kimliklerini ve rollerini hiçbir şekilde karıştırmaması gerekir. Çalışan ebeveynin aslında belki de evde olan anneden en avantajlı yönlerinden biri daha programlı hareket edebilmesi. Bu programı çocuğun okul saatlerine göre düzenlemesi anneyi mutlaka rahat ettirecektir. Çocuk da çalışan bir annenin çocuğu olmanın farkını belki bu disiplinle kazanabilir. Bunu çok olumluya çeviren ailelerimiz de var. Ama tamamen olumsuz, durumu elinde patlayan, bunu bir türlü organize edemeyen ailelerimiz de var. Çalışan ebe- ebeveyn olmak mutlaka ki çok kolay bir şey değil. Fakat iyi planlandığında önemli olan çocuğunuzla geçirdiği vakit değil. Hani klasik bir söz var ya, kaliteli zaman, kaliteli zaman. Aslında kaliteli zaman tam da burada devreye giriyor. Çocuğunuzla geçirdiği vaktin çokluğu değil, o vaktin nasıl geçtiği ve birbirinizi ne kadar hissettiğiniz. Çünkü bizim e, oluyor öyle öğrencilerimiz, yani günün on iki saatini neredeyse sabah ya da akşam yedi bizimle geçiren ve eve gittikten sonra ailesiyle sadece iki saat vakit geçirebilen. Dolayısıyla biz e, bu ailelere özellikle yemek saatlerini iyi değerlendirmelerini, yemekten sonra mutlaka bir sohbet ve uykuya dalarken mutlaka çocuğun yanında olmalarından. Bunu tabii tüm ailelere tavsiye ediyoruz ama çalışan anne belki Burada biraz daha vakit kazanabilir diye. Eğer çocuğu aileden daha önce eve geliyorsa, bir büyük anne, büyük baba, bir bakıcı başkası tarafından çocuğun bakımı üstleniliyorsa belli bir süre, mutlaka o bakan kişiye de bir programlama yapması çocuğun sağlıklı gelişimi açısından çok önemli. Aksi takdirde bizim burada anlattıklarımızla akşam evde annenin sağlamaya çalıştığı disiplinin arasında tamamen relax ve kuralsız bir zaman kalmış oluyor. Bu zaman dilimi de çatışmalara sebebiyet veriyor. Bu sefer çocuğun gözünde anne geldiğinde işte kötü anne baba kurallar koyan, okula geldiğinde disiplin uygulanan ama o ikisinin arasında tamamen belki de taviz verebildiği bir süreç oluşuyor. Bazen ihtiyaç var mıdır? Evet, ihtiyaç vardır ama bu her gün rutine dönerse bu disiplinsizlik yarın bir gün sıkıntı çıkabilir. O yüzden ebeveynin her şekilde o arada kalan zamanı da programlaması ve kontrol altında tutması sağlıklı olacaktır diye düşünüyoruz.